Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Iroh amcanın bir çay tarifini deneyeceğiz. Ve size videonun sonunda da bir sürpriz tarifim var, onu da deneyeceğiz. Yani bu videoda iki tane tarif olacak. Bu gördüğünüz tarifleri bir kitaptan alıyorum aslında. Burada gördüğünüz kitap Avatar evreninin yemeklerini ve içeceklerini içeren bir kitap. Ve kitabın içerisinde Iroh amcanın dükkanının, yani çay dükkanının tarifleri de var. Ve bu tariflerden size bir tanesini bu videoda aktaracağım. Aslında içerisinde bu kitabın bir dolu tarif var. Deneyebildiklerimi denemek istiyorum açıkçası. Videoyu beğenirseniz benim için de bir motivasyon olur ve malzemeleri bulup size yapmaya çalışırım. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk başta Iroh amcanın Yasemin çayını içeceğiz. Hadi gelin başlayalım.
Şimdi Yasemin çayımız üç ana malzemeden oluşuyor. Özel bir Japon çay çeşidi olan sencha, Çin kökenli yeşil çay ve Yasemin çiçeğinin tomurcuğunun birleşiminden yapılan Yasemin incirleri ve Yasemin çiçeğinin kendisini içeriyor. Bu üçünü çaydanlığımıza koyup yüz seksen Fahrenheit'te yani seksen iki derecede suyumuzu ekliyoruz. Bu derece yumuşak içimli bir çay elde etmek için önemli. Suyumuzu kaynattıktan sonra birazcık beklersek suyumuz o sıcaklığa gelecektir zaten. Malzemeler biraz absürt görünüyor, farkındayım ama internette biraz araştırma yapınca uygun fiyatlı bir şekilde satın alabiliyorsunuz. üç dakika kadar demlendikten sonra servise hazır hale geliyor. Afiyet olsun.
Şimdi çayımız hazır. Çayımızı dökeceğiz ve içmeye başlayacağız. Birazcık dinlendirdik. Biraz dinlendirdikten sonra, yaklaşık bir üç dakika kadar dinlendirdikten sonra içmeye hazır hale gelecek. Önce bir tadım yapalım. Hmm. on numara çay olmuş bu arada. Normalde Yasemin çayı içiyorum. Normalde de içiyorum ben ama genelde şeyle hazırlıyorum. Yeşil çayla beraber hazırlıyorum. Ama birazcık daha ağır oluyor. Şu anki tadı birazcık daha yumuşak içimde. Gerçekten güzel bir çay. Yani Iroh işini biliyormuş. Nasıl çay yapması gerektiğini <laughs> gerçekten biliyormuş. Çok da lezzetli gerçekten şu an. Ben bunu içmeye devam edebilirim. Hazır çayımızı içerken birazcık da sohbet edelim. Avatar kanalını açtıktan sonra bin aboneye ulaştık. Hepinize buradan çok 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 teşekkür ediyorum. bin aboneye ulaşmak benim için çok mutluluk verici bir şey oldu.
Umarım daha iyisi de oluruz. Daha çok insana ulaşabiliriz. Daha çok insana ulaşmamı isterseniz videoyu beğenebilir, kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi birazcık daha şeyden bahsetmek istiyorum. Bu kanalı neden açtım? Bu kanal nereye gidecek? Birazcık daha bundan bahsetmek istiyorum. Bu şek- şu şekilde ben bu kanalı Avatar kanalı olsun diye açmadım açıkçası. İlk başta düşüncem daha geniş konulardı ama algoritma birazcık daha Avatar anlatmamı sevmiş. Ben de Avatar anlatmayı seviyorum bu arada. Ama bunun yanında anime anlatmayı da seviyorum ya da farklı evrenlere girmeyi de seviyorum. Avatar birazcık daha popüler olduğu için bu kanal için Avatar'la devam edeceğim. Ve Avatar'da anlatacak çok şeyimiz var. Yukarıda küçük bir Avatar koleksiyonum var. Ve bu koleksiyonu da devam ettiriyorum veya burada daha çok satın aldıklarımı görüyorsunuz. Bir de dijitalde olanlar var. Dijitalde bulduklarım, satın aldıklarım var. Yani Avatar konusunda geniş bir kaynağa sahibim ve bu kaynaklardan size bir şeyler anlatmayı da seviyorum. Şöyle yorumlar gelmiş. Çok garibime gitmeye başladı. Kendi kurduğun ütopik bir evrende devam ediyorsun şeklinde. Arkadaşlar ben Avatar'ı ütopik bir evrende olarak şey yapmıyorum. Tabii ki kendi tahminlerim var, teorilerim var. Bazı kanıtları bulup birleştirdiklerim var. Ama bu bir ütopya değil. Çünkü insanlar bu teorileri kuruyorlar. Bu bunu fandomlara ya da farklı yerlere de yazıyorlar. Ve Avatar konusu şu şekilde daha detaylı bir şekilde alınabilir. Sadece animasyondan ibaret değiliz. Bunu da bahsetmek istiyorum. Tabii çay cidden lezzetli bu arada. Tabii şurada şu durum da var. E, ben Avatar kanalı olarak başlamadım, evet. Ama Avatar benim için bu kanalı açmada büyük bir, nasıl desem, motivasyon kaynağı oldu. Çünkü buradan ismini söylemeyeceğim. Bir YouTuber'a yorum yazacakken sizin gibi kanala eleştirisel yorumlar yapıyorsunuz. Ben de bir kanalın Avatar içeriğini beğenmedim o dönem için ve eleştirisel bir şey yazmak istedim. Uzunca bir paragraf yazdım. Sonra paragrafı geri sildim. Ya kendime şunu sordum. Belki madem bu kadar iyi biliyorsun, neden kendini anlatmıyorsun? Ben de size en doğru şekilde Avatar anlatmaya çalışıyorum. Yanlış bilinen olmasını istemiyorum bu evren hakkında. Sevdiğim bir evren sonuçta ve bu evrenle ilgili detaylı bildiğim bir evren. Madem bu kadar iyi biliyorsun, Avatar'ı neden kendini anlatmıyorsun? Ben de bu şekilde başlayarak kendim anlatmaya başladım. Ve güzel bir akışa girdik. Güzel yorumlarınız geliyor. Çok teşekkür ediyorum. Destekte bulunuyorsunuz. Bu şekilde devam ediyor. Size bunları konuşmak istedim açıkçası. Şimdi gelelim sürpriz tarifimize. Şimdi sürpriz tarifimiz için önce şunu söyleyeyim. Ben sürpriz video tarifini aslında ben bir gece iki gece önceden çektim. Deneyimleyebilmek adına. Tarifi önermeyeceğim. Çünkü midesi hassas olanlar için güzel bir tarif değil. Şimdi tarifi göreceksiniz. Tarifimiz e, kuru patiğin muzlu
Soğanlı sütü. Onion bananas denilen o gruba şey. <laughs> Şimdi yapım tarifini görelim. Sonrasında da o tarifle beraber bir deneme videosu olacak. Ben onu birebir yaptım ve denedim. Bakalım siz nasıl bulacaksınız tarifle beraber. Hadi gelin sürpriz tarifimize geçelim.
Öncelikle zencefil şekerleri için zencefilleri soyuyoruz ve doğruyoruz. Zencefili direkt kullanacaktım ama tadını değiştirip güzelleştirme ihtimalini düşününce bu zahmete girmeye karar verdim. Doğradıktan sonra kaynayan suyun içine alıyoruz. Yumuşayana kadar kaynattıktan sonra soğuk suya gönderiyoruz. Yeni bir su hazırlıyoruz ve içine su kadar şeker koyuyoruz. Şeker çözündükten sonra soğuk sudaki zencefilleri şekerli suyun içine alıyoruz. Ben bu işlemi hızlandırmak için yaptım. Siz direkt zencefillerin üstüne şeker döküp sekiz saat kadar dolapta saklayıp sıradaki işlemi yapabilirsiniz. Şekere bulanan zencefilleri tavada ısıtıp kristalleşene kadar pişirebilirsiniz. Kameram bu ısıl işleme dayanamadığı için son halini gösteriyorum. Bunu ayrı tüketebilirsiniz. Şimdi ana tarife geri dönelim. Tarifte orta büyüklü bir soğanın yarısı kadar diyor. Muz boyutuna uygun olması için çeyreğini kullandım. Doğradığım soğanları iki kaşık sıvı yağ içinde biraz tuzla pişirip karamelize hale getiriyoruz. Soğanlar karamelize olduktan sonra ayrı bir kaba aktarıp ayrı bir tavada su ve şekeri karıştırıyoruz. Orta boy bir muzu doğrayıp sudan kabarcıklar gelince içine muzları atıyoruz. Muzlar karamelize olana kadar karıştırıyoruz. Artık son kısma gelince soğanı, muzu, azıcık zencefili, bir bardak su ve bir bardak süt, buz ve biraz tuz ile blenderdan geçiriyoruz. Süt olarak soya sütü istiyor ama ben normal süt kullandım. Soya sütünün çok bir değişim yaratacağını düşünmüyorum. Ve işte Grupati'nin muz soğanlı sütü hazır.
Evet arkadaşlar, geldik sonunda. İçeceğimiz bu şekilde. Grupati'nin soğanlı muzlu sütü. Süt diyeceğim. Oo, soğan kokusu direkt geliyor bu arada burnuma. Korkuyorum şu an. <laughs> Gerçekten korkuyorum şu an. Oh. Ya muz <laughs> bu kadar bastıramazsın. Oh, <laughs> sonradan geliyor. <laughs> Yok arkadaşlar, içilecek gibi değil. Normalde içecekleri yutarım ama yok yani bunu. Oh. <laughs> Beynime vurdu şu. Evet, çakralarım açıldı. Gerçekten çakralarım açıldı. Bütün duyularım açıldı şu an. Oo. <laughs> Evet. Yok. <laughs> Bir yudum daha mümkün değil ya. Ya birazcık şeker tadı alsam fena olmaz. O kadar şeker koydum ya. Soğanın tadı o kadar şey ki. Engin gösterdiği reaksiyon çok haklıymış yani. Arkadaşlar bu tarifteki troll tarifti. Evet, çakraları temizliyor ama çok kötü bir tadı var diye söylüyor Eng. Eğer yeterince içersen seveceğini söyleyeyim. Ben yeterince içmem bunu. Eh. Grup atik yeterince içersen bunu seveceğini söylüyor. Ben içmem. Yok öyle bir durum. Ki Eng de zaten o kadar içtim ama evet çok faydalı. Ama küçük dozlarda diye belirtiyor. Arkadaşlar yapılışını gördünüz. Yapılışı için çok uğraştım. Ama tadı beklediğimden de kötü. Ya ben kötü bekliyordum da bu kadar <laughs> kötü beklemiyordum. Yok. Denenmiyor ya. <laughs> Daha gitmiyor bu kadar. Bugünlük bu iki tarifle bitiriyoruz. Ne yazık ki o muzlu sütten sonra midem çok iyi durumda değil. Küçük sorunlar yaşıyorum bir iki gündür. Umarım bu Yasemin çayı da benim bağırsaklarım, midemi <laughs> düzeltir diye umuyorum. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarda sohbet edelim. Eğer videoları beğendiyseniz like atmayı, bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Şimdi şu videoları bir editleyelim. Midem de çok ağrıyor ya. Bunu içmeyecektim.